Bunları ben yazmaya başladığım zaman bu e, kusmuk torbalarını uzun uçak seyahatlerinde, sık ve uzun olan uçak seyahatlerinde amaçladığım e, bir gün bunların sergi olması değildi. Böyle bir hedefim yoktu. Fakat zaman içinde bunların birikmesi ve yoğunlaşması, artması ve içindeki hikayelerin teker teker baktığım zaman bana çok büyük keyif vermesi, bir zaman sonra bunun sergiye dönüşebileceği duygusunu gerçekleştirdi. Yani bu sergiye dönebilir, buradan bir malzeme çıkabilir. Sonuçta on beş senedir yazmış oldum. Aşağı yukarı beş yüz tane kadar elimde olan, tabii burada kaybolanlar da var. beş yüz tane on beş senedir elimde olan. Bunların içinde çıkarmış, bunlardan etkilenerek de yapmış olduğum heykeller. Yani onlar bir sürecin şeyleri oldular. İlk önce fikir kağıda dökülmüş, birkaç sene devam etmiş. Ondan sonra onlar o fikir uygulamaya dönüşmüş ve malzemeye dönüşmüş şeklinde. Bu serginin konsepti biz buradan çıktı. Yani o başlangıcında yazılmış olan kusmuk torbaları, onların malzemeye dönüşmeleri ve bu ikisinin birden sergilenmesi şeklinde. Konular tabii beni çok meşgul eden bu iki dünya arasında gidip gelmek. Yani çok uzun sene Almanya'da yaşadım. Uzun sene Almanya'da olmanın getirmiş olduğu, Türkiye'de yaşamış olmak, bu iki dünya arasında gitmek gelmek, o dualizm, onun üzerinde, o karşıtlar, onun üzerinde çalışmalarım çok yoğun oldu. Ee, azınlık olarak bir ülkede yaşadığınız zaman kendi e, kavramlarınıza, kendi e, ananelerinize şey yapıyorsunuz, daha çok bağlanıyorsunuz. Kendi törelerinize, ananelerinize daha çok bağlanıyorsunuz. Daha tutucu oluyorsunuz işin komik tarafı. Yani yabancı ülkede yaşarken çok daha tutucu olunuyor esasında. Kendi ülkesinde yaşaması, yaşamaktan ziyade diyeyim.
Orada beni oraya götüren şey, yani ben, bendeki bunun yansıması nasıl oldu? Bendeki yansıması ana tanrıçaları keşfettim. Yani Anadolu toprağındaki ilk kibeleler, ana tanrıçalar. Batı kültüründe esasında Yunan mitolojisinden sonra, yani İyon mitolojisi, Anadolu'da gene Yunan demeyeceğim ama İyon mitolojisi çok etkindir. Sosyoloji, sosyal hayatlarında, sosyolojisinde, psikolojisinde, felsefesinde Yunan mitolojisi çok etkindir. Kibele bizler için çok güzel bir malzeme, çok müthiş bir malzeme. Çoğu Avrupalı'nın sadece isim olarak bildiği bir kavram. Beni çok heyecanlandırdı. Çok keyifli çalışmalarım ilk önce öyle başladı. Sonra Nietzsche'nin söylemiş olduğu bir şey var. Doğulu tanrılar, doğulu, doğudan gelen tanrı Dionysos, doğuyu temsil eden bir tanrı. Batıyı temsil eden de Apollon. Apollon mantık, bilgi, eğitim. Dionysos ise şeyi temsil ediyor. Duygu, inanç, sevgi, aşk, bu tip şey, kavramları çok temsil ediyor. Bu ikisinin arasında gidip gelmek. Yani Türkiye Akdenizlik, doğuluk hakim olan bir ülke. Bu bir gerçek. Bir yandan da işte bu Apollonist düşünce tarzı, bu iki dünya arasında gidip gelmek. Böyle bir serüven yaşadım. Hala da yaşıyorum o serüveni. Herhalde çoğu Türkiye için de bu gerçek. Çünkü bir şekilde ince bir kimlik problemimiz de var yani, bu da bir gerçek. Dolayısıyla o gitmeler gelmeler çok yaşadığımız şeyler. Süreç içinde dönüşümü, değişmesi şöyle oldu. Bir Sisifos kavramı çıktı. Bu Sisifos mitolojide bir kavram. Ee, Tanrılara bir şekilde karşı geldiği için cezalandırılıp e, yer altına gönderilen ve orada bir kayayı dağın tepesine itmekle cezalandırılan, ki o kaya her gece düşer, o tekrar kayayı yukarıya iter, kaya düşer. Burada amaç, Tanrı'dan amacı insanın o iradesini, inancını ve o belki e, kimliğini kırmaktır. Ne oluyor? Ee, sonuçta Sisyphus'un söylediği bir şey var. Ben bu cezayı çekti, aldıysam ben bu cezayı çekerim. Ve sonunda Tanrı da onu affederler. Böyle bir mutlu sonla biter hikaye. Orada o kayanın dağın üzerinde itelenmesi süreci beni çok heyecanlandırmıştı. O dağı ben bir ay şeklinde yaptım ki bu doğunun sembolüdür aynı zamanda Dionysos gibi. Yani Dionysos da ayla sembolize edebilirim. Çanak, yeni doğan ay, bir çanak ve bir kadın ve e, duygu sembolü.
Güneşte mantık, akıl, Apollonist düşünce tarzı. Sisyphos'u o kayanın üzerinde, o dağın üzerinde, aydan olan dağın üzerinde o kayayı ittirdim. Yukarıya ve aşağıya, yani duygunun içinde mantığın yerini aramak gibi aynı zamanda. Kendimce böyle bir takım oyunlar da yaptım. Bu da beni, beni çok e, eğlendirdi. Çok e, keyifli bir süreçti. E, sonuçta hakikaten o dualizm üzerinde çalışıyorum. Herhalde bu beni hayatım sonuna kadar takip edecek bir kavram diye düşünüyorum. Bu sergi e, ayın on beş Kasım'a kadar bu sergi devam edecek. İlginç bir sergi oldu. Benim açımdan çok keyifli bir sergi oldu. Çünkü e, güzel de bir kataloğumuz var. E, insanların kendinde de çok bulacakları şey olduğunu düşünüyorum. Yani benim işlerimi görmekten ziyade sanırım e, orada da bir takım şeyleri, onların, onların kendi dünyalarında da bir şeyi tetikleyeceğimi düşünüyorum bu sergiyle, tetiklediğimi düşünüyorum. Görme şansları olursa keyifli olur onlar için de düşünüyorum.